Ben bunu 1000 koymak istemiyorum. Ne olur bana yorumlarda yazın. Yorumlarda yazın. Bunu ben tam tamına sizler için, sizleri seviyorum diye benim videomu 12 like attınız diye bunu ben 30 seviye yapacağım. Eğer sözlerin sözünü veriyorum. Bu kulübe bir kişi girerse bunu ben 50 seviye yapacağım. Her neyse başlayalım o zaman 30 seviye yapmama şimdi. 20 yapalım lan, 20. Evet. 20 yapalım. 20 20 20 20 20 20 20. Barley geldi ya. Çok noob kişi geldi. Dur lan. Zaten tapayım. Evet. Sen onları al. Kır kır kır. Colt. Bizi öldüremezsin bak Colt. Ben bir kupayım. Colt. Ay. Bu videoya 200 like gelse Brawl Stars oynamayacağım. YouTube'da bir şeye bakacağız birlikte. Lan nasıl lan? Bizi de 4-2'de öldürdü Colt. Ölme. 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 Olsun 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 olsun. Kupa geliyor mu? 4 geliyor. Yansı Brawl Stars'la mı yapayım acaba? Her neyse yansı da buraya yansı da yapayım. Hadi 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 di di di. Hadi dedi. Hadi hadi dedi. Şöyle babalar sezonunda durar kimi şunu 1000 Q yapalım artık. Yorumlarda ya bunu 1000 kupa yaparsan diyeceğim. Yani video o kadar olmayacak tabii ki de. Video benim sizler için çok yapacağım. Uy. Hadi bakalım. İnanamıyorum. Vur vur. Kazı öldürürüz. Bu kazan oğlum. Kazı. Gel lan buraya. Lan! Kazı seni bitireceğim artık.
Çok güzel. Abi. İyi. O zaten kupam yok ki.
Singing King is ready to swing.
Bir kişilik yapalım. Yoksa güzel olacak aga. Birinci olsa bize 125 kupa edecek. 2 tane birinci olsam 10 kupa alacağım. 3 tane birinci olsam 30 kupa alırım. Evet. 8 maçta birinci olursam 40 bin ve 50 bin yaparım. O ben neden görüyorum bunu aga? Bak arkadaşlar bende. Poco mu? Poco'ya ben biraz güveniyorum.
Melody power.
Orada ne kadar yük var? Onlar bizim kaga. Aga onlar bizim. Git oradan. Git oradan. Uy. Hayır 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 hayır. Reis reis. Gibi öldürüm onu. 11, 12, 13, 14 kaç yük oldu lan bu adam? Dördüncü, üçüncü olmayalım. Bize birinci olmak lazım hemen. Atılların ve canları dolduralım. Burada bekleyelim. Böyle vur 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 vur. Bitirelim. Oy bitirdik. Son vur lan. Şimdi bitirdik. Böyle şu yukarı alalım. 4 yük. Bizim de sanıyoruz. Hayır. Uy. Hayır, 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 hayır. İkinci olduk.
Melody middle A mayhem.
Arkadaşlar ben bir... Bunlar kimse? Neyse başlayalım.
Love is battlefield.
Hadi başlayalım. Başlıyor başlıyor. Ya Bella izletmeyeceğim. Yok yok yok. O zaman ben başka bir için. Bella yok. Al yok. Al yok.
Kicking it old school. Karaoke style.
Dostlar.
My, such rude company today.
The stage is set.
Ya ben ondan ne yapsam ya? Trio, trio, trio. Hangisi? Trio. Büyük bizim, bizim, bizim. Büyük için özlerini ödüyorlar, gördünüz. Bir şey görmedim, görmedim, görmedim. Gerçekten sizden çok özür dilerim. Ben Surge'ü diyeceğim. Surge'ü yaptım. Ama Surge'ü bakalım. Surge Max. Surge Max yaptım. Ne olur ona kadar bu videoya 100 like gelsin. 100, 100, 100. 100. Ok. Durun, kankam olmuş. Kankam bir cevap verim geleyim. Tamam mı arkadaşlar? Bir like gelir değil mi? WhatsApp'ta ne olur gelsin. Ne olur kurban olayım. 100 like gelirse hemen şöyle arkadaşlar yaparsam şöyle 12 like yapalım.
Video
Sizinle Allah razı olsun.
olacak.
Ama bakalım 12 beğenisi. Oha, 799 kişi basmış. Yeni video yükleyeceğim şimdi, yeni video yüklüyorum. Hemen gidin bak. 806 kişi baktı ama bir kişi oluyor.
Biz az video olacak çünkü arkadaşlar bak ben kulübe
13. Oğlum hangi?
Ne olur gelin ya kulübe alın Türkiye
Ha, kulübe gelin. Kulübe gelin.
Türkiye Azerbaycan sarışın.
Kulübe gelin.
Kulüp ID'sini de alın gelin.
Ve
Ne olur ya kurban olayım gelin. Gelene Brawl Stars çekilişi hediye onlarla da oynuyorum.
B
Gelin şöyle şuradan girin gelin.
pas.
Şu anda benim videomu izliyorsunuz bir anda. O benim videomu hemen göstereyim.
Şöyle şöyle verelim.
Şu videomu izliyorsunuz galiba. Evet şunu. Bakın. Berekli.
Buna neden like atmıyorsunuz arkadaşlar?
Biz az video.
Şuna da like atın bari. Şuna da. Bu evvelki kulüp. Buna gelmeyin.
Biz az video olacak.
Bunu şu anda 806 kişi bakıyor. Her neyse. Sizleri seviyorum. Ne olur kulübe gelin. Kulübe tapamıyorsunuz. Bayağı varsa. Bakın doğusu varsa diyorsunuz, abi ben göremiyorum. Abi yok yok. Başkaları çıkıyor. Ben de biliyorum.
Kulüp ID'sini vereyim ben hemen. Kulüp ID'sini ben kulübe yazacağım. Kulübe yazacağım. Kulüp ID'sini. Bak isterseniz bakabilirsiniz. Açılsaydı. Açılsaydın. Evet, şöyle gösterelim kulüp ID'sini. Kulüp ID'si neyse 2 ben yazacağım. Fotoğrafını çekeyim.